Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde Türkiye'de sanayi konusunu işliyoruz. Sanayinin yoğunlaştığı yerlere bakacak olursak, Marmara bölgesinde sanayinin en çok yoğunlaştığı yerler İstanbul, Kocaeli, Adapazarı, Tekirdağ, Bursa illerini görüyoruz. Ege'de İzmir, Manisa, Aydın, Denizli çevresi, Akdeniz bölgesinde Adana, Mersin, Hatay, Kahramanmaraş çevresi, Karadeniz bölgesinde Zonguldak, Karabük, Bartın şehirlerini, Güneydoğu Anadolu bölgesinde Gaziantep, İç Anadolu bölgesinde Eskişehir, Ankara, Kırıkkale, Konya ve Kayseri çevresinde sanayinin yoğunlaştığı yerleri ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Görebiliyoruz. Sanayi kuruluşlarının buralarda yoğunlaşma sebepleri bizim için önemlidir. Birinci sebebimiz olarak arkadaşlar bir sanayi kuruluşunun tercih etmiş olduğu yerlere baktığımızda birinci etkileyen faktör ham maddedir. Ham maddeye yakınlıktır. Ham madde ne demekti arkadaşlar? Ekilip biçilen yer ya da üretimin bulunduğu yerdir. İşlenmemiş maddeye ham madde adı verilir. Ham maddeye yakınlıkta ne önemliydi bizim için arkadaşlar? Bozulabilen, ulaşım esnasında rengi değişen, çürüyen, buruşan, suyu çekilen vesaire gibi ürünler ham maddeye yakın tesisleri kurulur ki buralar ne olsun arkadaşlar? Üretim esnasında taşınırken herhangi bir zarar, ziyan meydana gelmesin. Et ve süt ürünleri bozulabildiği için ham maddeye yakın kurulmalıdır. Kars, Ağrı, Van, Edirne, Bolu, Diyarbakır, Urfa gibi şehirlerimizde et ve süt ürünleri gelişmiştir. Şimdi arkadaşlar neden buralarda et ve süt ürünleri sanayisi vardır? Çünkü biliyorsunuz Kars zaten büyükbaş hayvancılığın yapıldığı yerdir. Van küçükbaş hayvancılıkta koyun üretiminde birinci sıradadır arkadaşlar. Buralarda hem süt hem hayvancılık fazlaca yapıldığı için et ve süt ürünleri fabrikaları da buralara yakın kurulmak zorundadır. Unlu mamuller Konya, Eskişehir, Ankara, Karaman, Aksaray genellikle İç Anadolu bölgesinde unlu mamullerin tesislerini görebiliyoruz. Neden? Çünkü zaten ekilip biçildiği alan da İç Anadolu. Yine ekilip biçildiği alan yine Konya mesela Türkiye'nin tahıl ambarı olarak bilinir. Buğdayın en fazla üretildiği, yetiştirildiği yerdir ve fabrikaları da yine buraya kurulmuştur. Konserve ve içecek sanayi İstanbul, Balıkesir, Çanakkale, İzmir, Afyon, Aydın, Uşak çoğunlukla Marmara ve Ege bölgesinde yoğunlaştığını görebiliyoruz. Neden? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki sebzecilik üretiminde kıyı şehirlerimizde ne yapılıyordu? Üretimi yapılıyordu. İç kesimler karasal iklim yaşadığı için sebzecilik üretimi için çok elverişli değildir. Bu sebepten dolayı ılıman iklim gereklidir. Ilıman iklimde genelde arkadaşlar Akdeniz ikliminin görüldüğü kıyılarımızda, denizimizin bulunduğu yerlerde daha çok üretimi yapılır ve yine konservecilikte de düşünsenize mesela bunlar bozulabilen ürünlerdir.
Yazın sıcakta vesaire taşınmak gibi çok birbirine uzak, üretimi ayrı bir yerde, tesisi ayrı bir yerde, uzak bir yerde yapılırsa yolda taşınırken arkadaşlar bunlar buruşur, bozulur ve bu sebepten dolayı ne yaparlar? Ham maddeye yakın kurulması gerekir diyoruz arkadaşlar. Pamuklu dokuma Adana, Denizli, Aydın, Gaziantep, Kahramanmaraş şehirlerinde görebiliyoruz. Pamuklu dokumada pamukta bozulma olmaz. İstediği yere taşıyabilir. Fakat arkadaşlar yine pamuklu dokuma sanayinin de buralarda bulunmasının sebebi ham maddedir. Ham maddenin buralarda üretilmesidir diyoruz. İpekli dokuma Bursa, İstanbul, Adana arkadaşlar. Petrol rafineri Batman. Batman biliyorsunuz arkadaşlar ülkemizde petrolün çıkarıldığı ilk yerdir. Batman Raman. Batman rafineri ise yerli petrolün işletildiği tek rafineridir. Ve bu sebepten dolayı yine hem ham madde orada hem de tesisi oradadır diyoruz. Tütün sanayi İzmir, Manisa, Bitlis. Tütünde birinci Ege bölgesidir arkadaşlar. Birinci şehrimiz ise Manisa'dır. Yine orada en çok ekilip biçilir hem de arkadaşlar sanayi olarak da Manisa tütün sanayisinde gelişmiştir. Halı, kilim, battaniye, Hereke, Bünyan, Sivas, Isparta, Uşak, Kula, Gördes yörelerinde ne yapılıyor arkadaşlar? Sanayisi gelişmiştir. Buraların halı, kilim, battaniyesi meşhurdur diyoruz. Bir diğer sanayinin belli yerlere yoğunlaşmasının sebebi arkadaşlar ulaşımdır. Doğuda engebenin fazla olması, Karadeniz ve Akdeniz'de sıra dağların denize paralel uzanması ulaşımı ne yapar? Olumsuz etkiler. Ulaşımı olumsuz etkilediği için buralarda sanayi kuruluşlarının arkadaşlar kurulması zordur ve bu sebepten dolayı batıda ulaşım daha çok geliştiği için hem deniz hem arkadaşlar hem kara hem demir yolu geliştiği için ne oluyor? Batıda sanayi yoğunluk kazanmış oluyor. Doğu Anadolu'da ya da Doğu Karadeniz'de, Karadeniz bölgelerinde sanayinin gerilediğini ne yapabiliyorsunuz? Gelişmediğini görebiliyorsunuz. Bunun sebeplerinden bir tanesi de ulaşım şartlarının elverişsiz olması. Ulaşım neden elverişsiz? Neden gelişmemiş? Çünkü yer şekilleri uygun değil arkadaşlar. Engebelidir diyoruz. Mesela batıda İstanbul ve İzmir limanları en gelişmiş limanlardır. Buralarda arkadaşlar sanayi de tabii ki nedir? Gelişmiştir. Çünkü üretilen ürünler limanlar yardımıyla hem ihracı yapılabiliyor hem de arkadaşlar ülke içerisine dağıtımı daha kolay oluyor diyoruz. İskenderun'da demir çelik fabrikasının kurulmasının sebebi, mesela demir çelik fabrikasının kurulabilmesi için bize ne gerekiyordu? Su gerekiyordu, taş kömürü gerekiyordu. Bir de ne lazımdı arkadaşlar? Demir lazımdı. Şimdi size şunu söyleyeceğim. İskenderun'da demir var mı? Yok arkadaşlar. Taş kömürü var mı? Yok. Su var ve aynı zamanda İskenderun'da demir çelik fabrikasının kurulmasının sebebi nedir? Limanının bulunmasıdır. Ulaşımdır diyoruz arkadaşlar. Samsun'da bakır işletmelerinin bulunması, yine mesela Artvin Murgul'da Doğu Karadeniz'e çıkarılan bakırların arkadaşlar Samsun'a getirip işletilmesinin sebebi yine yer şekillerinin Samsun'da daha sade ve düz olmasıdır arkadaşlar. Karadeniz'in en sade, Karadeniz'in en gelişmiş limanı Samsun limanıdır diyoruz.
İzmit, İzmir, Mersin petrol rafineri yine buralarda arkadaşlar limanları geliştiği için sanayi tesisleri de buraya kurulmuştur diyoruz. Bir diğeri enerji. Karabük Ereğli Demir Çelik tesisinin bulunması burada taş kömürünün çıkarılmasıdır. Soma Yatağan, Afşin, Elbistan termik santralleri lignitin enerji kaynağı olarak kullanılmasıdır. Batıda rüzgar türbinlerinin kurulması yine yer şekillerinin engebesiz olmasından dolayı rüzgarın kolay bir şekilde eserek ve bizim de rüzgar türbinlerini kurmamıza sebep olan arkadaşlar yerdir diyoruz batı. Güneş enerjisinde güneydeki bölgelerimizin tercih edilmesi yine güneşlenme süresinin buralarda fazla olması ve enerjinin olmasından dolayıdır dedik. İklim elverişli olduğu yerlerde sanayi yoğundur arkadaşlar, gelişmiştir. Yine pazar Bursa, İstanbul, İzmir, Adana, Ankara gibi şehirlerimizde pazar geliştiği için, pazar alanları geniş olduğu için ne yapıyoruz arkadaşlar? Sanayi kuruluşlarının buralarda yoğunlaştığını görebiliyoruz. Bu sayfayı tekrar edecek olursak demek ki Türkiye'de sanayinin yoğunlaştığı yerler sırasıyla Marmara, Ege, Akdeniz, Karadeniz, Güneydoğu ve İç Anadolu olarak ne yaptık arkadaşlar? Sıraladık. Fark ettiyseniz Doğu Anadolu bölgesinde hiçbir yer yazmadık. Çünkü arkadaşlar en dağlık, en engebeli bölgemiz Doğu Anadolu'dur. En gelişmemiş, geri kalmış bölgemiz Doğu Anadolu'dur diyoruz. Belli yerlerde yoğunlaşmanın sebebi ham madde, ulaşım, enerji, iklim ve pazardır arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Bir de arkadaşlar Türkiye'de organize sanayi bölgeleri kurulmuştur mesela. Organize sanayi bölgeleri sanayi kuruluşların birbirine yakın bir şekilde, biraz daha şehre uzak bir şekilde ne yapılmasıdır? Toplanmasını sağlamaktır. Organize sanayi bölgelerinin kurulmasının amaçları nelerdir mesela? Sanayinin uygun alanlarda arkadaşlar yapılanmasını sağlamak, düzenli kentleşmenin sağlanması. Mesela organize sanayi bölgeleri biraz daha yerleşime, şehre uzak yapıldığı için mesela evlerin içerisinde kalmıyor ya da konutların içerisinde kalmıyor. Çarpık kentleşmeyi de engellemiş oluyorsunuz. Çünkü zaten uzağa, birbirinin yakınında yapılmış oluyor. Çevre sorunlarının önlenmesi. Yine arkadaşlar yerleşim yerlerinin içerisinde kalırsa hava kirliliği vesaire, işte bacadan çıkan zehirli gazlar vesaire, bunlar havayı kirletiyordu ve yine aynı şekilde çevre sorunları, insanların bundan etkilenmesi de azaltılmış oluyor. İmalat sanayinin arkadaşlar plan dahilinde geliştirmesini sağlamak için de yine organize sanayi bölgeleri kurulmuştur. Daha çok nerelerde görüyoruz mesela? Ankara, Bursa, İzmir, Kocaeli, İstanbul, Afyon gibi illerde arkadaşlar organize sanayi bölgelerinin kurulduğunu ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz dedik arkadaşlar.